Evet arkadaşlar, bugünkü menümüzde sarımsaklı yoğurtlu, salçalı soslu, ikisi bir arada yani mantı var. Yani üçü bir arada diyeyim ben ona. Mantı, salçalı sos ve sarımsaklı yoğurt bir arada. Ekmek var, acı biber var, domates var. Bir de acı biberin acısını dindirsin diye benim için su var. Şöyle göstereyim. Sadece suyu gösterebilirim. Evet, başlayalım o zaman. Bismillah. Domates yemeyen adam adam mıdır lan? Mantıyı sevdiğim söylenir. Yani şöyle diyeyim. Bizim sülalemizde benim mantıyı sevdiğim söylenir yani. Özellikle sarımsaklı yoğurt ve salçalı sos mantıda bulunuyorsa bilin ki muhteşemlik onda var. Sosuna da banmak istiyorum. Yumi yumi yumi. Ben acıya katlanabilirim. Arkadaşlar zaten acı biber videosunda 5 tane yani 5 acı biber yemiştim. Turşu. Cüce biberden yedim. Mantı efsi olmuş. Yemeğe devam ki. Şöyle. Ha.
Bugün tıraş oldum arkadaşlar. Saçımın yeni hali nasıl yorumlara yazın, tamam mı? Yorum atarsanız sevinirim. Beğeni atmayı unutmayın. Ve daha da önemlisi, çok önemli, kırmızı çizgimdir. Abone olmayı unutmayın. Subscribe diyorum. Çok güzel lan. Acı yoksa lezzet de yok. Bu benim kırmızı çizgimdir. Acı insanı yakabilir ama beni yakmaz. Suyuna bandım. Şöyle göstereyim.
Buna ne deniyordu? Tomato. Tomato muydu lan? Tomato. Peki domates nasıl güzel olur arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumları açık yapacağım. Görünürlük ayarı herkese açık olarak ayarlanacak. Lütfen izlemeyi, like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Oh. Mantı, domates, acı biber, ekmek, su hepsi güzel. Mantının bir türü de vardı. Kazak mantısı. Ben acı biberi çok seviyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum ama fazlası zarardır.
Arkadaşlar, benden size bir tavsiye: alfaya kanıp fazla, alfa saplara kanıp fazla acı biber tüketmeyin arkadaşlar.
Ha, ha. Evet, onu da sen demiştin, doğru ya.
O çünkü
Hepsi zararlı ya. İşte. Vücudu bozmayacağım dengesini. Bozulunca afallıyor ya. Evet işte. Hı hı. Hı hı. Aynen.
Acı biber. Acılara yürüyor, korkmuyorum.
Video çekiyormuş. Acı biber yiyor da.
Oo. Mantıyı sevmem şaka mı? Bence değil. Çünkü sarımsaklı yoğurtlu, salçalı soslu mantıyı çok severim. Bu mantının kıymasız şekline de makarna mı deniyor arkadaşlar? Çünkü ben o halinde de seviyorum ama o makarnaya dahil olan sarımsaklı yoğurt ve salçalı sos da sağ olsun. Hem sarımsaklı yoğurtlu salçalı soslu mantıyı çok severim, hem de sarımsaklı yoğurtlu salçalı soslu makarnayı, orayı artık anladınız. Pardon. Water. Arkadaşlar, 13 dakikada sonlandıracağım videoyu.
Tavsiyemi unutmayın arkadaşlar. Alfa Saplar, Sabri Alakuş, Sempatiko, Çiğ Köfteci Mehmet, onların abartı olarak tükettiği acılardan siz de kanıp tüketmeyin. Evet. Böylece videonun sonuna gelmiş olduk. Görüşürüz.